Atarita kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün Şubat ayında çıkacak oyunları siz değerli Atarita YouTube'un varoluş nedeni olan abonelerimiz karşısında konuşuyor olacağız. Ben Mustafa, Ahmet ve Atakan karşınızdayız. Kinay gitarı oynamaya gitti. O yüzden bugün bizle değil.
Gitar ödevleri verdim ben. Witcher'a nasıl benzemediğini gösterecek o şimdi. O gitarı oynayarak.
Bir dahaki videoda gelip anlatacak deneyimlerini bize.
5 Şubat'ta Menace çıkıyor erken erişim olarak. Menace bilim kurgu temasına sahip bir oyun. Sıra tabanlı taktiksel bir rol yapma oyunu aslında. Geliştiricisi Overhype Studios adını ilk defa duydum ama daha önce Battle Brothers diye sevilen bir oyun yapmışlar. Onu da ilk defa duydum. Yalan yok. Oyunun genel oynanışı ise şöyleymiş. Bir uzay gemimiz var ve ayrıca bir de mürettebatımız var. Evrende bir anda beliren ve henüz tam tanımlanamayan bir uzaylı tehdidine karşı mücadele ediyormuşuz. Oyunun çatışma mekanikleri tamamen sıra tabanlı bir oynanışta gerçekleşiyor. İşte bu XCOM tarzı bir benzer siper alma mekaniği falan da varmış oyunda. Oyunun bir diğer özelliği ise haritaların prosedürel olarak oluşturması. Yani her çatışma aslında farklı mekanlarda geçecekmiş. Öyle bir his verecekmiş en azından. Tabi rol yapma oyunu olduğu için de seçimlerimiz ve eylemlerimiz hikayeyi şekillendirecekmiş. Öyle bekleniyormuş. Yani kısaca XCOM'un daha karanlık bir hali diyebiliriz. PC'ye ve ilk günden Game Pass'e de gelecekmiş oyun.
XCOM'un daha karanlık hali dedin ama böyle XCOM'un daha kumlu hali izlenimini de verdi bana. Böyle daha turuncu, daha sarımtırak.
Evet, çünkü o büyük ihtimal rol yapma oyunu olduğu için biraz daha o şekilde gelmiş olabilir sana.
Dragon Quest 7 Reimagined 5 Şubat'ta çıkacak. Ya şimdi eğri otur doğru konuşalım abi. Ben de seriye hiç hakim değilim. Öyle JRPG türünü falan da çok sevmem. Yani çok beceremem de zaten. Ama türü sevenlerin hani bu oyunu merakla beklediğini biliyorum. Yani en azından benim arkadaş çevremde bekleyen bayağı bir dostum var diyebilirim. Karakterimizin hayatı Estrad adasında geçiyor. Amacımız da acaba bu ada krallığından başka bir dünya var mı deyip cevapları aramaya çıktığımız bir yolculuğu bize sunuyor. Dediğim gibi hani ben bu türün sevdalısı değilim ama 5 Şubat'ta Dragon Quest 7 Reimagined'da çıktığını belirtelim.
Aslında güzel bir başlangıç noktası olabilir hani Dragon Quest sevme açısından, öyle düşünüyorum yani.
Değil mi?
Ya işte
7'ye kadar bekledik.
Evet.
7'de başlıyor. <laughs> 7 tam başlangıç noktası. Önceki 6 oyun <laughs> değil ama 7.
ya bir de şey vardır. Bak mesela Final Fantasy'lerde şey var galiba. Onu da çok bilmediğim için sorayım da bunu. İşte 4.
Her oyun birbirinden farklı.
oyun, her oyun birbirinden farklı. İşte bir tanesi çok önceyi anlatıyor, bir tanesi çok geleceği anlatıyor tarzı şeyler var ya.
Yok. Aslında o şöyle bir şey var abi. Önce sonra diye bir şey.
Tam bilmiyorum yani.
Serinin hiçbir oyunu birbiriyle bağlı değil. Her oyun farklı bir ana karakter. Her oyun farklı bir evren. Her oyun farklı olaylar. 16 tane oyunu var diyelim. Aslında çok daha fazla da Tactics'i, Origins'i falan dışarıda tutuyorum. 1, 2, 3, 4, 5 diye gidenlerden bahsediyorum. Bu 16'sı içinde de birbiriyle hiçbir bağlantı yok. Dragon Quest öyle mi bilmiyorum çünkü ben de hakim değilim. Ama <laughs> Ahmet'in dediği gibi tam bir başlangıç noktası olabilir.
Ben de bilmiyorum ama muhtemelen öyle gibi ya.
Evet, çok güzel başlangıç noktası olabilir.
Olabilir.
Abi Expedition'a 33.
Bilmiyorum, bakmak lazım.
oyundan başladık.
6 Şubat'ta Nioh 3, Souls severlerin büyük beklediğini düşündüğüm bir oyun ki ben de çok severim Nioh'u. Önceki oyunları da oynadım. Team Ninja ve Koei Tecmo'nun geliştirdiği, yayıncılığında Koei Tecmo'nun yaptığı Souls-like türünde serinin 3. oyunu dediğim gibi. Nioh oyunları klasikleşmiş Souls'lardan farklı olarak biraz hızlı bir oynanışa sahip. Genelde Souls'lar daha oturaklı, daha ağır oynanış dinamikleri, mekanikleri sunar ya. Nioh öyle değil. Nioh biraz daha hızlı başlıyor. Karakter kişiselleştirme, farklı build'ler yapma, efendime söyleyeyim işte ninja olabiliyorsun, berserker olabiliyorsun, çift kılıç kullanabiliyorsun, katana kullanabiliyorsun. Nioh 3'te de bunu koruyacaklar mı bilmiyorum ama önceki Nioh oyunlarında durum böyleydi. Muhtemelen burada da en azından ninja olabileceğimizi biliyorum ama diğer build'ler ne kadar geliştirilebilir, ne kadar seçenek sunacak oyun bize, orada çok bilgi sahibi değilim yeni gelecek oyunla ilgili.
Kinay olsa çok güzel anlatırdı aslında. O çok hakim ya Nioh serisine.
Tabii ki.
Ya bizden daha
Çinay bayağı
Evet.
hakim ya.
bayağı hakim. Adam direkt Souls'çu. Ana karakterimiz Tokugawa Takechi olacak. Genç bir savaşçı kendisi. Ve bu abimiz Shogun olma yolculuğunda ilerlerken kardeşi karanlığa teslim olmuş. Karanlık güçler tarafından orada bir kıskançlık olayları falan var belli ki. Esir alınmış abi. Aile çatışması falan göreceğiz. Tek parça açık dünyadan ziyade böyle eski kafa Souls'larda olduğu gibi parça parça bölgelere ayrılmış olacak dünya. Ve bu dünya abi küçük dünyalar olmayacak. Küçük bölgeler olmayacak aslında. Her bölge kendince keşif alanları sunan, yine kendince hatırı sayılır büyüklükte bölgeler olacak. Yani oyun önceki Nioh'lar kadar lineer ağırlıklı değil ki önceki Nioh'lar da tam lineer değillerdi. Ama burada o öncekilerden biraz daha zengin büyüklükte olacağı söyleniyor Nioh için. Açık dünya klasmanı da sınırsız bir deneyim değil ama küçük bir deneyim de sunmayacak. 6 Şubat'ta geliyor, mutlaka oynayacağım.
Burada bir fun fact vermek istiyorum izninizle.
Oo.
Bayağıdır gelmiyordu. İyi oldu.
Bayağıdır gelmiyordu. İlk oyuna dair bir bilgi var elimde. İlk oyunun ana karakteri biraz da böyle Geralt'ın Japonya şubesi tarzı bir adamdı, hatırlarsınız belki. William Adams adı ve Japonca adı da Miura Anjin'miş. Japonya'ya ulaşan ilk İngiliz denizci ve gerçekten de bir samuray ilan edilmiş orada yaşadığı süreçte. Oyundaki o sarı saç samuray olayı tamamen tarihsel bir gerçekliği temsil ediyormuş. Evet, bu kadardı.
Müthiş bir fun fact abi.
Carmageddon Rogue Shift 6 Şubat tarihinde çıkacak. Benim de merakla beklediğim oyunlardan bir tanesi. Çünkü ben hani 1997'de oynamasam bile o dönemden tabii yoktum zaten, evet.
Sen yoktun ki o zaman. Var mıydın?
<chuckles> Yoktum. Hayır. O dönem zaten oynayamam da.
Ben vardım. Yerini bil, ben vardım. <chuckles>
<chuckles> Ha, ne yaptın? 1 yaşında mı oynadın kardeşim? 0,5 yaşında Carmageddon oynadın.
Ben bir sana yemin ediyorum gözümü açtım. Evde NES, altımda bez, Duck Hunt'la kuş vuruyordum.
Carmageddon var. Böyle Carmageddon oynadım.
Carmageddon yok, onu oynamadım ama Duck Hunt oynadım. Bir yaşında vallahi Duck Hunt oynarken resmim var.
Anlıyorum. İlk oyun 97'de çıkmıştı. Ben tabii çok sonralardan oynadım ama seri bayağı bir hakim olduğumu söyleyebilirim. Yani bütün oyunlarını severek oynamıştım. Mobil oyunları falan vardı. Hatta onları bile deneyimlemişliğim var benim. Carmageddon Rogue Shift biraz daha seriyi absürt temadan roguelite elementlerine doğru kaydırmayı hedefliyor. Seri işte dediğim gibi hani çok Bir türü benimsiyor ama bu sefer 2050 yıllara gidip kıyamet sonrası bir dönemde işte klasik Carmageddon havasını benimseyeceğiz gibi duruyor. Car Combat sistemi, yani işte araç savaşı sistemi devam edecek. Ama aynı zamanda yaratık sürüleriyle de başa çıkmaya çalışacakmışız. Çeşitli araçlar var. İşte o araçların silah yükseltmeleri var. Bayağı bir şey getiriyorlar seriye aslında. İşte 6 Şubat'ta oynayıp göreceğiz bakalım. İncelemesi de muhtemelen Atarita'da olur.
Şaka maka çok keyifli bir oyundu ya. PlayStation 1 versiyonu.
Evet. Ben çok severek oynamıştım ya. Yani şu anda muhtemelen kontrollere çok alışamayacağımı düşünüyorum ama kontrollere biraz alışsam tekrar böyle keyifle oynarım yani.
Valla benim de istek listemde olan beklediğim oyunlardan çok da bir şey kalmadı. 6 Şubat güzel olacak. Hem Nioh 3 hem Carmageddon 6 Şubat hareketli geçecek.
Ben beklemiyorum.
Romeo is a Dead Man 11 Şubat'ta geliyor. Benim bu arada beklediğim oyunlardan biri hikaye odaklı bir hack and slash olacak. Romeo adında eski bir FBI ajanını kontrol ediyor olacağız ama Romeo'nun şöyle tuhaf bir olayı var. Abi Romeo bir olay yaşanıyor. Evde ailesiyle yemek yerken bir anda abi ölüyor. Şimdi nasıl öldüğünü söylemeyelim. Fragmanda çünkü onu tam vermediler. Öldüğünü görüyoruz sadece. Ama o ara bir zaman kırılması yaşanıyor ve Romeo ölü bir yaşayan olarak hayatta kalıyor. Ve zamanlar arası dolaşabilen bir mesleğini de hala koruyor bu arada. Hala ajan olarak devam ediyor. Ne kadar ölü ve yaşayan bir adam olsa da. Mesleğine devam ederek hem ölüler diyarında hem yaşayanlar diyarında, yani zamanlar arasında dolaşarak kanun suçlularını yakalamaya çalışıyor. Yani oyunun olayı abi iki zaman arasında zamanlar farklılık gösterdikçe bizim aksiyon dinamikleri ve mekanikleri de farklılık gösterecek. Kullandığımız silahlar, işte aldığımız hasar, yeteneklerimiz vesaire. İki zaman arasında suçları yakalamak olacak. Ya hack and slash yapısını ben zaten çok severim. En sevdiğim oyun türlerinden biridir. Grafiksel anlamda her ne kadar tuhaf dursa da böyle alışageldiğimiz o yüksek bütçeli oyunlar ya da işte orta ölçekli simülasyon oyunları ya da işte Mayo'yu oynamıştın, hatırlıyor musun? Çok tuhaf gelmişti sana.
Evet. Sulu boya tarzında böyle bir ilginç.
Bu hani böyle hepsinden farklı bir grafik şeması var.
Evet.
Ya daha önce çok rast gelmediğim bir grafik şeması var oyunun. Alışması bayağı bir zor olacak ama beklediğim oyunlar arasında, çünkü türü seviyorum. Hikayesi de güzel olacak gibi.
Evet, sen anlatınca gerçekten benim de bekleme listeme, istek listeme attığım bir oyun oldu. Ben de bakacağım ya, kesinlikle çıksın da. 11 Şubat'ta Yakuza Kiwami 3 ve Dark Ties çıkıyor. Yani Yakuza Kiwami 3 Japon yeraltı dünyası temasına sahip bir oyun. Açık dünya aksiyon macera oyunu. Geliştiricisi, burayı kötü söylersem alınmasın arkadaşlar, Ryu Ga Gotoku Studio. Daha önce Like a Dragon'ı yapan ekip aslında bu ekip. Oyunun genel oynanışı şöyle. Kiryu adında efsane bir karakterimiz var. Ayrıca bir de işlettiğimiz bir yetimhane. Geçmişten gelen ve yetimhaneyi tehdit eden karanlık bağlara karşı mücadele ediyoruz. Oyunun dövüş mekanikleri tamamen gerçek zamanlı bir oynanışta gerçekleşecek bu arada. Önceki oyunlara benzer heat action, bitirici vuruş mekaniği falan da var oyunda. Oyunun bir diğer özelliği ise Dark Ties alt başlığıyla hikayenin genişletilmiş olması. Yani orijinal oyunda olmayan kesilmiş sahneleri de oynayacağız. E tabi Yakuza oyunu olduğu için de yan görevler ve mini oyunlarda deneyimi şekillendirecekmiş. Kısaca Aynen.
Bolca <chuckles> şey göreceğiz. Bolca ara sahne diyalog göreceğiz.
<laughs> O ara sahneleri geçince.
8 saat ara sahne izleriz artık herhalde yani.
<laughs> Evet.
Abi Yakuza oyunları öyle ya. Ama güzel, severim.
Yani ya şöyle kısaca Yakuza 3'ün çok daha modern ve cilalı hali diyebiliriz. PC ve konsollarda gelecek oyun. Bununla ilgili çok güzel bir fun fact geldi elime. Yeni geldi, taze geldi.
Oo, adama fun fact servis, fun fact adama servis ediliyor ya.
Taze
İlahi.
Rejiden fun fact servisi geliyor abi artık.
Evet.
Öyle bir seviyeye ulaştı.
Adam açtı kendini, açtı.
Yakuza 3 Gaiden Dark Ties aslında en başta sadece bir video olarak planlanmış. Yönetmen Ryosuke Hori ana düşman Mine'in hikayesini anlatacaklarsa onu oynanabilir hale getirmenin en iyisi olacağını düşündükleri için bu karardan vazgeçtiklerini söylüyor. Böyle bir bilgi geldi elime. Sıcak sıcak vereyim dedim sizlere.
12 Şubat tarihinde Mario Tennis Fever geliyor Nintendo Switch 2 için. Ben bu arada yeni bir Switch sahibiyim. Switch 2 değil bu arada, Switch 1. Yeni bir Switch sahibiyim. Bu yüzden hani normal eski Switch'e de çıkmıyor. Biraz üzüldüm bu arada çünkü oyun güzel gözüküyor. Bayağı hoş gözüküyor. Yani onu söylemem lazım. Klasik tenis modelinden biraz daha arcade bir tema benimseyecekmiş. Mario evreninden birçok karakter var. Hatta 38 farklı karakter olacağını öğrendim az önce oyunun detaylarına bakarken. İster ikili ister dörtlü maçlara çıkabiliyoruz. Farklı oyun modları da olacakmış anladığım kadarıyla. Ya işte mesela Donkey Kong'la Mario'yu bir takım yapıp Luigi ya da Wario'yu karşı takım yapıp onlarla kapışabilecekmişiz. Daha arcade bir temada. Yani Switch 2'si olanlar göz atabilir. Güzel bir oyun geliyor. Keşke Switch 2'm olsaydı, ben mutlaka bakardım yani, öyle söyleyeyim.
Keşke bunu Sony de yapsa ya.
Senin Switch 1'in var.
Üstüne karot.
Senin Switch 1'in var.
Benim Switch 1'im var. Yeni bir Switch sahibiyim bu arada. Yeni aldım Switch. Yani yeni aldım derken 2-3 ay falan oldu.
Hayırlı olsun kardeşim.
Daha böyle teşekkür ederim.
Hayırlı olsun.
Mario oyunlarına yeni yeni giriyorum. Daha da hiç oynamamıştım. Yani yoktu bende Switch exclusive oyunlar. Yani ilkine de çıksın isterdim. Mutlaka bakardım yani ben ona. Ama Switch 2 özel olduğunda tekrar belirtelim buradan.
12 Şubat'ta Rogue Point adında 4 kişiyle co-op oynayabileceğimiz, hani bu PvE örnek de vereyim size. Ready or Not tarzı oyunlar vardır ya, tam o kafada bir oyun olacak ama onların çok daha düşük bütçeli bir versiyonu olacak. Oyun 4 tane bölümle birlikte çıkacak. Havaalanı, işte alışveriş merkezi, ofis, sondaj kulesi. Şimdi lansmanda sadece bu 4 bölüm olacak ama muhtemelen güncellemelerle daha farklı bölümler eklenecek. Ya grafik şeması özellikle çok ucuz gözüküyor. Böyle orta ölçekli simülasyon oyunları var ya, genelde Türk oyun geliştiricilerinden çok çıkar öyle oyunlar. Hepsinin de başımın üstünde yeri vardır. Umarım çok daha iyi oyunlar yaparsınız. Ülkemiz oyun sektörü sizlere emanet çünkü. Yanlış anlaşılmasın söylediğim. Ama 20-30 dolar civarı bir fiyatla çıksa mesela bu oyun almam. Yani onu şimdiden söyleyeyim, almam. Ama baktığında 5-10 dolar arası bir fiyatın bile çok fazla olabileceği bir görüntü çiziyor oyun bana. Çünkü aksiyon tarafı evet bir yerde böyle basit, keyifli duruyor ama mesela oturup arkadaşlarımla 4-5 saat oyun oynamaya kalkacak olsam 3. saatinde sıkılırım gibi. Öyle bir izlenim verdi Rogue Point bana. Ki genelde ben böyle çok oyunculu oyunları sevmiyorsam da kendi arkadaş çevremde PvE olan, bak PvP değil, yani kompetitif olmayan arkadaş ortamında oynayabileceğim co-op oyunları severim. Ama yani hiç şey yapmadı bende. Kelebek uçurmadı yani içimde. Bir heyecan uyandırmadı.
İlla şey mi oynanıyor yani, beraber mi oynamak gerekiyor yoksa tek solo modu da var mı?
Tek de oynuyorsun.
Ha.
Tek de oynayabiliyorsun.
Tek de oynanabiliyormuş da tek bunun zevki tek çıkmaz ki ya. Bunun co-op oynayacaksın.
Bu tarz oyunlar tek oynanmaz ya.
Gerçi doğru, 4 kişi özellikle söylemiş.
Yalnız şöyle bir şey var ya, oyunun arayüzü çok karmaşık değil mi? Bana mı öyle geldi bir tek? Ben abi aşırı çok
Ya hem arayüzü,
Arayüz çok karmaşık yani.
çok fazla şey var ya arayüzde.
renkler falan da çok karışık böyle.
Evet, çok karışık geldi bana yani. O biraz göz yorucu değil mi? Bilmiyorum, bana mı öyle geldi sadece ama.
Abi diyorum ya, yani grafikler de kötü, renk seçimleri de kötü. Dediğin gibi UI'yi falan da kötü. Yani hiç heyecan uyandırmadı türü seven biri olarak ben.
Ya grafiğe ben bir şey diyemem. Çünkü o Günün sonunda geliştiricinin tercih ettiği bir sistem. Yani çok muhteşem bir şey yapıp da kötü ortaya çıkmış bir durum olduğunu düşünmüyorum ben. Bu bir tercih meselesine benziyor şu anda. Ya bence bu arada o kadar da kötü gözükmüyor ya. Niye öyle düşünüyorsun bilmiyorum ama yani gayet normal yani.
Abi şundan dolayı ya son zamanlarda bu türün aynen son zamanlarda bu türün
Muadilleriyle.
Ha.
gerçekten fazla yerli versiyonları da çıktı bak. Ve gerçekten çok güzel görünüyorlar. Deneyim de ettim. Global yerli hiç fark etmez. Hepsinde belli bir kalite var ama bu ilk bakışta onların hepsinin altında bir görsel çizdi bende. O yüzden belki de bilmiyorum ya da işte muadiller çıtayı öyle bir yukarı çıkardı ki bu çok düşük kaldı. Bilmiyorum. Oynamadan tabii ki bir şey denmez. Belki oynayacağım. Hakkını yemişim diyeceğim. Bilemem. Ben çıkınca vaktim olursa bakarım. 13 Şubat'ta geliyor.
Ride 6 geliyor 13 Şubat'ta. Ride 6 motosiklet kültürü temasına sahip bir oyun. Gerçekçi yarış simülasyon oyunu. Geliştiricisi Milestone. Sevene gider bu tür. Daha önce MotoGP serisini yapan ekip aslında bu Milestone ekibi. Oyunun genel oynanışını da aktarayım sizlere. Yüzlerce lisanslı motosikletimiz var. Ayrıca bir de sıfırdan zirveye tırmandığınız bir kariyer modu da var. Dünyanın en ikonik pistlerinde hem zamana hem de rakiplere karşı mücadele ediyoruz. Oyunun sürüş mekanikleri tamamen fizik tabanlı gerçekçi bir oynanışta gerçekleşiyor. Zaten simülasyon oyunlarında bu aranan bir şeydir. Önceki oyunlara benzer dinamik hava durumu ve gece gündüz döngüsü falan da varmış oyunda. Oyunun bir diğer özelliği ise yapay zekanın daha da geliştirilmiş olması. Yani rakipler artık hata yapabiliyor ve gerçek bir insanla yarışıyormuş hissi verecekmiş. Tabi simülasyon oyunu olduğu için de detaylı parça modifikasyonları ve motor ayarları deneyimi şekillendirecekmiş. Kısaca motosiklet dünyasının Gran Turismo'su diyebiliriz oyuna. PC ve konsollara da gelecek oyun.
13 Şubat'ta benim yılım bak direkt yılın, tamam mı? Şubat, Mubat, Ocak, Mart değil, yılın en beklediğim oyunlarından biri olan
Aa.
Hadi canım.
High on Life 2 geliyor.
O kadar mı?
Abi ben bayılıyorum bu seriye. İlk oyununa bayıldım. Rick and Morty'yi öyle bak aşırı sevmem. Öyle çok fazla izlemem ama denk gelirsem de kapamam. Fanı değilim. Fakat High on Life'ı gördüğüm yerde affetmem abi. Öyle bir bağımlılık oldu bende. Çünkü ben oyun sektörünün böyle sürekli ciddi, kanlı, brutal, vurdu kırdıdan ziyade böyle mizah, işte komedi, işte uçuk kaçık işlere de ihtiyacı olduğunu düşünüyorum. Ama bunu işte böyle kaliteli yapacaksın. Zaten Rick and Morty'nin yaratıcıların ellerinden çıkan bir şeyin de kötü olma ihtimali çok düşüktür ki ben High on Life 1'i dediğim gibi bayıla bayıla oynadım.
Evet.
İkincisi de keşke çıksa, keşke çıksa dediğim oyunlardandı. Çünkü bittiğinde böyle hafif duygusal bir bağ oluştu bende. Böyle hani çok büyük bir boşluğa düşmüştüm. Şubat'ta doğum günümde geliyor abi. Vallahi çok mutluyum.
Oo.
Çok mutluyum. Şubat biz birazdan Şubat'la ilgili daha güzel bir oyun da konuşacağız. Dur. Ama benim için daha güzel tabii. Ama High on Life 2 için gerçekten heyecanlıyım. Şimdi bu oyunun olayı şu abi. Silahlar konuşuyor. Hani derler ya silah çekildim mi konuşur, ateş eder. Burada silahların gerçekten konuştuğuna şahit oluyoruz. Hepsinin ağzı var, hepsinin kişiliği var, hepsinin karakteri var ve sadece konuşmalarıyla dahil olmuyorlar olaylara. Her silah farklı dinamiklere ve mekaniklere sahipler. Şimdi bir bıçak çıkarıyorsun. Bu bıçak farklı bir kişiliğe sahipken aynı zamanda işte bir yere ip gibi atılmanı sağlayabiliyor. Ya da işte bir silah çıkarıyorsun. Silah mesela çok şakacı bir silahken aynı anda pompalı bir tüfek gibi ateş ediyor. Ok çıkarıyorsun. Ok romantik bir ok, tamam mı? Seninle romantik diyaloglara giriyor ama aynı zamanda ok olarak kullanıyorsun. Yani silahlar hem oynanış tarafında hem arkadaşlık tarafında, karakter tarafında farkını ortaya koyuyor. İlk oyun çok fazla çeşitliliğe sahipti. Mobilitesi fazlaydı, aksiyonu fazlaydı. Başka oyunlarda görmeyeceğimiz sürpriz şeyler görüyoruz. Yani deneyimleyin görün. Anlatırsak sürprizi kaçar. Ben İkinci oyunun gördüğüm kadarıyla fragmanda çok daha fazla çeşitlilik sunacağına eminim. Hem hikaye tarafında biraz farklılığa gidecekler. Mesela ilk oyunda bir insanı kontrol ediyorduk. Bir silahla bağ oluşuyordu. Burada farklı bir karakter, insan dışı bir karakteri kontrol edeceğiz. Yine ekibe yeni silahlar katılmış. Eski birinci oyundan silahlar yine bazıları, hepsi değil. Bazıları burada bize eşlik etmeye devam edecek. Dünyası çok güzel görünüyor. Yerel MENA'ya özel bir fiyatlandırması da var. Fiyatı da çok şey değil, uçuk değil. Oynanış süresinin uzun olacağını düşünüyorum. Yani görevler falan çok yoğun olacakmış. İlk oyundan daha geniş bir oynanış süresi sunacakmış. Abi yılın en beklediklerimden vallahi Mustafa Kadir tavsiyesidir. Oynayın.
İlk oyunu ben oynadığımda sevmiştim ya. Çok böyle aman aman bayılmadım da güzel oyundu. Eğlenceli oyundu. O böyle silahların hani ya bir şey yaparken seninle dalga geçiyor ya silahlar sürekli. Yanlış bir şey yaptığın zaman ne bileyim oyunu pause ediyorsun. Niye pause ettin?
Aynen.
İşte savaşın ortasında pause mı edilir diyor. Ne bileyim işte ateş etmeyi mi
Ateş etmeyi bilmiyorsun falan.
Üçüncü duvarı sürekli kırıyor.
bilmiyorsun diyor. Dördüncü duvar abi. O üçüncü duvar değil bu arada.
Abi oyun o kadar yakın geldi ki. Üçüncü duvar benim için.
<laughs>
Ben direkt oradayım.
<laughs> Valla ya işte bakalım, ben de 2'yi bekliyorum.
<chuckles>
Hatta oynayacağım bakalım. Benim de konsoldaki nadir FPS deneyimlerimden bir tanesi olacak. Göreceğiz bakalım. 13 Şubat tarihinde Reanimal çıkıyor. Bildiğiniz üzere Little Nightmares 1 ve 2'nin geliştiricilerinden geliyor bu oyun. Zaten atmosfer ve yapı olarak da biraz benzediğini söyleyebilirim ben.
Bence bayağı benziyor, biraz değil bu
Oyun Evet,
Tabii birebir hatta.
arada ya.
ya ben benzetiyorum yani.
Bayağı.
Onu bir ufak bir fun fact Ahmetlik yapmak istedim orada.
Buyurun.
Oyunda iki kardeşin macerasına konuk olacağız ve bu iki kardeş kayıp arkadaşlarını aramak için ilginç mekanlara, işte yerlere, böyle ilginç atmosferlere falan girecek. Oyun atmosferik bir korku vaat ediyor. Yani Little Nightmares serisinde olduğu gibi yani hem atmosferiyle ürkütecek hem ara sıra böyle garip şeylerle, şimdi fragmanı izleyecek olanlar, izleyen arkadaşlar anlayacaktır zaten. O tarz şeylerle korkutmayı planlıyor. Ya kesinlikle benlik bir oyun değil. Ya bu arada Little Nightmares serisinde oynamış birisi olarak seri tür daha doğrusu benlik değil ama tabii ki de oynayacağım yani çünkü merak ediyorum ben. Ha, tür benlik değil ama merak ediyorum, oynayacağım yani. Onu da bilgisini vereyim dedim.
Şunu anladık ki tür Atakanlık değilmiş arkadaşlar.
Abi şöyle ki tür benlik değil ama oynayacağım.
Türben.
Ve şöyle bir şey de var.
<laughs>
Tür yine benlik değil ama oynayacağım abi.
Astrobotanica 16 Şubat'ta bizlerle olacak. Erken erişim olarak bu arada. Astrobotanica tarih öncesi bilim kurgu temasına sahip bir oyun. Hayatta kalma oyunu aynı zamanda. Geliştiricisi Space Goblin Studio. Adını yeni duyduğumuz Varşova merkezli bir ekip bu ekip. Oyunun genel oynanışı şöyle. Zel adında bir uzaylı karakterimiz var. Ayrıca bir de zorunlu iniş yaptığımız 300 bin yıl öncesinin dünyasına iniyoruz burada. Oksijenin bize zehirli olduğu bir gezegende nefes alabilmek için bitkilerle mücadele ediyoruz. Oyunun gelişim mekanikleri tamamen keşif ve deney odaklı bir oynanışta gerçekleşiyor. İlkel insanlarla yani Neandertallerle etkileşim kurma falan da var oyunda. Oyunun bir diğer özelliği ise daha önce bahsettiğim oksijen muhabbeti, karbondioksit soluma mekaniğiyle türün kurallarını tersine çevirmiş olması. Yani normalde karbondioksit burada yaşam kaynağımız olacakmış. Tabii cozy bir oyun olduğu için üst kurma ve detaylı bitki yetiştirme sistemleri deneyim iş şekillendirecekmiş. Oyun PC'ye gelecek, konsollarda yok.
19 Şubat'ta Styx Blades of Greed çıkıyor. Ben gizlilik oyunlarını sevenlerin, türe aşina olanların mutlaka şiddetle bakmasını tavsiye ediyorum bu arada.
Kesinlikle.
Serinin ilk iki oyununu ben severek oynamıştım.
Kesin.
Hatta ya tek başıma sarmamıştı. Yakın bir arkadaşımla birlikte co-op olarak oynamıştım ben oyunu. Ve gerçekten beğenmiştim. Yani Oyunlarıyla da çok aram yoktur normalde. Böyle Splinter Cell falan severim ama yo, Splinter Cell falan çok severim ya.
O!
O seri.
Ben var ya favori türlerimdendir.
Ya şöyle aslında türü sevmiyorum değil de türü çok beceremiyorum diyeyim.
Bayılırım.
Yani ben böyle daha çok gizli gitmektense biraz daha böyle
Ya Atakan biraz
Aksiyona girecek. Aksiyona girecek.
aksiyona girmeyi seven bir adamım yani.
Sıra tabanlı da sevmiyor adam.
Evet.
zekâ isteyen şeyler biliyor musun?
Şaka bir yana Styx'in ilk oyunlarında böyle genellikle birileri için çalışıyorduk. Yani işte birisi bizden bir şey çalmamızı istiyordu ya da birisi bir yere sızmamızı istiyordu. Hikaye daha sonra kişisel şeylere evriliyordu. Daha Styx'in hikayesine evriliyordu. Bu sefer Blades of Greed'de abi tamamen Styx'in hikayesini görecekmişiz geliştiricilerin söylediğine göre. Daha kişisel bir hikaye anlatılacakmış. Tabii yine belli mekanlara sızma, işte belli şeyler çalma gibi unsurlar tabii olacaktır. Styx'in ana merkezinde o var çünkü zaten. Ya bakalım, ben aşırı bekliyorum. Zaten eğer Nacon kodu gönderirse inceleriz listede. Bakalım ya, ben seriyi seviyorum. Göreceğiz. Bence güzel de bir oyun olacak ya. Sen ne diyorsun Mustafa? Sen de biliyorum çünkü sen de bayağı seviyorsun Styx'i.
Styx'in en sevdiğim olayı hani konuşabilen tek ork kendisi olarak başlıyor. Yani ilk şeyler geçmişten konuşuyorum.
Evet.
Orkların gözünden insanlarla olan savaşı işliyor ya. O bence çok çok güzel bir olay.
Evet.
Çünkü hep bu zamana kadar insanlarla orklara karşı savaştık özellikle Orta Çağ oyunlarında. Ama orklar acaba ne düşünüyor? Ne yapıyor? İnsanlara nasıl bakıyorlar? Bunları kendi kavminin en akıllı konuşabilen, işte akıl yürütebilen ork olan Styx'le beraber deneyimliyoruz. Bence çok güzel bir seri. Benim de eşim yeni bitirdi. Ben de onu izlerken şey oldum. Nostalji yapmış oldum. Severim yani, tatlı bir seridir. Blades of Greed'i ben de bekliyorum. Mutlaka oynayacağım. Gizlilik oyunlarını zaten çok severim. Şubat ayının son oyunu, hani dedim ya High on Life anlatırken durun çok büyük bir sürpriz de var. İşte o sürpriz de Resident Evil Requiem. Zaten Resident Evil'lar özellikle son zamanlarda Şubat'ta, özellikle Şubat'ın sonlarında çıkmaya çok alıştılar. Şubat o yüzden <laughs> daha değerli oluyor. Resident Evil Requiem, Leon ve Grace karakterini kontrol edeceğimiz yer yer Resident Evil 2 ve Resident Evil 7 klasmanlarında bir deneyim yaşatırken yer yer de Resident Evil 4'ün evrimleşen böyle daha bizlik, daha yeni teknoloji versiyonuna geçmiş aksiyon sekanslarıyla Leon'u yani aksiyon odaklı, Grace'de korku ve puzzle odaklı işte eski Resident Evil formatı karşımıza sunmasıyla iki farklı türü de bir araya getirmesiyle bütün Resident Evil hayranlarını aslında orta noktada buluşturacak. Ya ben özellikle Leon'u çok özledim. Leon'un benim için apayrı bir yerde en sevdiğim Resident Evil karakteri. Ondan dolayı çok heyecanlıyım. Ama Leon'un o posterdeki olduğu yer var ya, beni çok korkutuyor abi. Beni çok korkutuyor. Ne diyorsunuz bu konu hakkında? Korkuyor musunuz?
Ben yok ya. Ben onun tam bir hile olduğunu düşünüyorum. Yani şey hilesi. Hani bizde bakın bir şeyler olacak aman diyeyim hilesi gibi.
Şimdi benim aklıma ne geldi biliyor musun?
Oyuncuyu çekme açısından yani.
Birkaç gün önce sabah uyandığımda şansa Resident Evil ile ilgili bir Reels görmüş. Artık yeni uyandığımda aklım öyle mi çalıştı bilmiyorum. Şimdi oyun adını Requiem adındaki silahtan alıyor ya.
Evet.
Ve o Leon'un silahı ya aslında. Şimdi abi o silah Leon'un silahı ya.
Grace'in değil mi ya o silah?
İlk Leon kullanıyor silahı.
Tamam.
Grace silah tutmayı bilmiyor kardeşim. Niye Grace'in silahı oldu?
Tamam. Ben Resident Evil çok yok bende ya. O yüzden bilmediğimden soruyorum ya.
Ben de hiç yok oğlum. <laughs> Siz konuşun.
Diyorsun, o ne?
Leon'un olduğu her oyunda Ada'yı görüyoruz ya kesin olarak. Benim teorim ne biliyor musun? Ada ölecek, Leon da Ada'nın altını tutacak bence.
Senin de her videoda farklı bir teorim var.
Seviyor.
Kardeşim,
Resident Evil videosunda da
Seviyor, seviyor.
sen benim geceleri uyuduğumu mu sanıyorsun Atakan?
farklı bir teori ortaya attın.
Ben her saniye bir teori üretiyorum.
Zaten sanmıyorum. Bizzat şahidim geceleri uyumadığını kardeşim. Bu kadar çalışkan bir insan
Ne oluyor lan? Ha.
Ya estağfurullah, estağfurullah.
hayatımda görmedim ben ya.
Hepiniz öylesiniz. Vallahi Atarita'da olmaktan çok mutluyum.
Öyle bir şey değil Ahmet. Sen de hemen konuyu farklı yerlere çekme 2 dakika ya.
Atarita'da olmaktan çok mutluyum. Bu kadar güzel çalışkan insanların arasında olmaktan seviyorum sizleri. Sizler de bizleri seviyorsanız abone olarak, yorum atarak, destekleyerek bizlere güç verebilirsiniz ki biz daha böyle coşkulu videolar üretebilelim. Atarita YouTube'un varoluş sebebi siz değerli izleyicilerimizsiniz. Unutmayın. Desteğiniz bizler için çok önemli. Resident Evil Requiem dediğim gibi 27 Şubat'ta geliyor. Şu zamana kadar en uzun geliştirme bütçesine sahip olan ve en yüksek bütçeyle geliştirilen Resident Evil oyunu olma özelliğini taşıyor. Resident Evil 6'nın sonu kanon olarak ele alınmış. Yani Resident Evil 9 Requiem, Resident Evil 6'nın devamı olarak işlenecek. Leon 50'lerine gelmiş, yaşlanmış ama yine de yakışıklılığından bir şey kaybetmemiş ve Grace'i kurtarmaya görevlendirilmiş bir karakter olarak yıllar yıllar sonra tekrar karşımıza çıkacak. Bu beni çok mutlu ediyor. Hikayeyle ilgili tabii ki bazı şeyler var ama burada şimdi sürprizi hiç kaçmasın şeklinde <laughs> bekleyen arkadaşlarımız da vardır. Ben mesela öyleyim. O yüzden böyle her şeyden kaçmaya çalışıyorum. Hiçbir şey görmeyeyim istiyorum. Çünkü yılın en beklediğim oyunlarından biri de bu. Şimdi bu oyunlar arasında herkes bir oyun seçecek. En beklediğiniz hangisi?
Ha, en fazla. Tamam.
Atakan'la başlayayım.
Ben Styx derim ya. Styx derim muhtemelen. Ya normalde Resident Evil demek çok isterdim. Oyun çok güzel gözüküyor çünkü yalan yok. Bu arada bayağı iyi gözüküyor da. Yani işte bende şey huyu var ya. Sıra böyle çıkış yılına göre oynama problemi var bende. Şimdi arada bir Village oynamam gerekiyor benim. İşte ona da çok şey yapamıyorum şu anda. Ne diyeyim, kendimi şey göremiyorum. Oynama hevesi göremiyorum içimde. Ya belki Şubat ayında Resident Evil çıkmadan bir Village oynarsam o zaman belki düşüncem Resident Evil Requiem'e kayabilir. Ama şu anda Styx demek istiyorum.
Ben her şeye rağmen Resident Evil Requiem diyeceğim. Çünkü kendimi artık bu konuda şey yapmak istiyorum. Kırmak istiyorum bu şeyimi. Gerilim oyunlarını oynayamıyorum muhabbetini geçme. 30 yaşına geldin hala da bundan korkulur mu yani, değil mi? Evet, Resident Evil Requiem abi.
Peki şeyi sorayım. Ya bu listede sana en hitap eden hangisi? Senin oyun tarzına göre.
Resident Evil Requiem. Neden?
Abi
Neden?
Ya yürü
Bak neden diyeceksin.
nasıl oluyor? Bir dakika, mantık
git ya.
Bak
Ya yürü git.
hatası var şimdi.
İşte burada bir çelişki var, tezatlık var. Farkındayım ama ben o atmosfere bayılıyorum. Ve ben bütün videolarını izlemişimdir zaten Resident Evil'ın. Hani gameplay videolarını full izledim. Ne olduğunu da az çok biliyorum ama oynadığımda da çok zevk alarak oynuyorum. Başından kalkmak istemiyorum. Bir yerde ama çok geriliyorum. İlla ki kalkıyorum, uzaklaşıyorum falan. Böyle ilginç bir aramızda aşk nefret gibi bir şey var.
Benim de Resident Evil Requiem. Ya High on Life 2 keşke başka bir ay çıksaydı onu da söyleyebilseydim. Çünkü benim için o da çok özel ama Resident Evil Requiem özellikle Leon olduğu için ana karakterlerinden biri. Direkt Requiem diyeceğim yani. Ben Leon'u çok seviyorum. Benim de Requiem dediğim gibi. Arkadaşlar özellikle mobilden izliyorsanız hype puanı diye bir olay var. O böyle biraz videolarımızın önerilmesini de sağlıyor. Çok da tatlı bir şey. Haftada zaten 3 farklı kanala, 3 farklı videoya basabiliyorsunuz. İster aynı kanalın 3 farklı videosu, ister sevdiğiniz 3 farklı kanala haftada 3 kez basabiliyorsunuz. Birinde bizde kullanırsanız, bize basarsanız Çok seviniriz. Basın abi bize hype'larınızı. Biz de güzel güzel videolar üretmeye devam edelim. Kendinize çok iyi bakın. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Atarita tarafından seviliyorsunuz. Sizlerin de sevgisini sonuna kadar hissediyoruz. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz.